Abi tamam, yollayacağım tırları evden hemen yanına. Tamam abi, görüşürüz.
Bum! Oğlum köpeğin içinde ne var lan?
Abi uçak savar.
Oğlum başınızda kim var lan?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Çak!
Abi Şenko.
Ça ça ça!
dört yüz milyon.
dört yüz yirmi beş milyon.
Oh bir. dört. Bir. dört yüz elli. Bir.
dört yüz yetmiş beş milyon.
Bir. beş yüz. Bir.
Bir yanlış yok. Alın.
Bir.
bir milyar.
Abi uçak savar var.
Oğlum girme girme be, ne giriyor lan o? Girme bak hadi bitecek bitecek.
Ha tamam.
Tam o şeyden al kesti.
Sen neden yolladın?
Sen mi?
Oh bir. Dört. Bir.
Milyar.
Bir yanlış yok. Alın.
Dur bekle Allah seversen. Bir.
Uma fatura é sessenta e quatro reais e noventa.
Yanınızda kim var diyeceğim? E, ilk söylemeyeceğim sonra ben bacağı sıkınca söyleyeceğim. Bir yanlış yok. Alın.
Dur bekle Allah seversen. bir milyar.
Bir.